Zehra'nın gözleri, gecenin karanlığında parlayan yıldızlar gibi uzaklara dalmıştı. İçinde kıpırdayan duygular öyle büyüktü ki, artık ne susturabiliyor ne de bastırabiliyordu. Her şeyin yolunda göründüğü bir evde, içinden geçen fırtınayı kimse fark etmiyordu. Kalbindeki yaralar, gün geçtikçe derinleşiyor. Onun sessiz çığlığı kulakları sağır edecek kadar güçlü hale geliyordu. Sabah ezanıyla birlikte uyandı. Her sabah olduğu gibi, yüzüne taktığı sahte gülümsemeyle ev halkının karşısına çıktı. Ama içinden gelen gerçek ses, artık susturulmak istemiyordu. Gözlerinde biriken damlalar, yüreğinde bastırdığı acıların iziydi. Zehra'nın kalbi, artık taşıyamadığı yüklerin altında eziliyordu. Mutfakta dökülen çayın sesi, evin sessizliğini bozdu. Herkes kendi dünyasında, ama Zehra bir başka alemdeydi. Düşünceler, hatıralar, kırık hayaller hepsi birden üzerine geliyordu. Evin içinde attığı her adım, onu kendi gerçekliğine daha da yaklaştırıyordu. Bu hayat, onun seçimi olmamıştı. O, başkalarının kararlarının yükünü taşıyordu. Bir zamanlar umutla baktığı aynada artık yabancı birini görüyordu. Yorgun gözler, solgun ten ve içindeki kırılganlık. Hepsi ona ait ama bir o kadar da uzak. Kendini tanımakta zorlanıyor, eski Zehra'yı özlüyordu. Ne zaman böyle kırıldı, ne zaman böyle sustu bilmiyordu. Evin duvarları, artık onu korumuyordu. Her köşe, geçmişten bir iz taşıyor, her oda ona acı bir anıyı hatırlatıyordu. Bir zamanlar sığındığı bu ev, şimdi onun için bir kafes olmuştu. Ne kapıyı açıp çıkabiliyor ne de içeride kalmaya dayanabiliyordu. Bir akşam otururken, gözleri duvarda asılı eski bir fotoğrafa takıldı. Gülümseyen bir yüz, umut dolu bir bakış. O fotoğraftaki kadın hala içinde bir yerlerdeydi ama sesini duyuramıyordu. Zehra'nın içindeki kadın, susturulmuş, bastırılmış ama tamamen yok olmamıştı. Dışarıda rüzgar sert esiyordu. Perdeyle birlikte Zehra'nın yüreği de titredi. Her esintide, kalbinin derinliklerinden bir fısıltı yükseliyordu. Dayan, diyordu o ses. Biraz daha dayan. Zehra biliyordu ki, bazen sessiz kalmak da bir isyandı. Geceleri uyuyamıyor, sabahları kalkmak istemiyordu. Ama yine de her yeni gün, bir umut kırıntısı getiriyordu. Belki bugün biri onun gerçek halini görür, belki bugün biri elini tutar diye bekliyordu. Ama kimse gelmiyordu. Yine kendiyle baş başa kalıyordu. Bir gün pencereden dışarıya bakarken, karşı komşunun küçük kızıyla göz göze geldi.
O masum bakış, Zehra'nın içindeki yorgun kadına umut verdi. Belki de hayat, bazen küçük anlarda saklıydı. O an, Zehra'nın içindeki kıvılcım yeniden parladı. Geçmişi silmek mümkün değildi ama geleceği seçebilirdi. Artık bir yol ayrımındaydı. Ya bu suskun hayatı sürdürecekti ya da kendi hikayesini yazacaktı. Korkuyordu, evet. Ama içinde ilk kez bu kadar güçlü bir istek hissediyordu, değişmek. Bir akşam, aynanın karşısına geçti. Kendine uzun uzun baktı. "Ben kimim?" diye sordu usulca. Gözlerinden süzülen yaşlar, bu sorunun cevabını biliyordu. O, acıların içinden doğan bir kadındı. Kırılmış ama yıkılmamış, susmuş ama tükenmemişti. İçindeki fırtına artık dinmiyordu ama bu kez onu savurmak için değil, ayağa kaldırmak içindi. Zehra artık susmayacaktı. Kalbinin sesini dinleyecek, kendi yolunu çizecekti. Ve ilk kez içinden gelen sesi duydu: "Sen değerlisin, sen varsın." O gece uyumadan önce, dua etti. İlk kez içinden gelen bir duaydı bu. Sessiz, derin ama kararlı. Çünkü artık Zehra için hayat yeniden başlıyordu. Bu kez başkasının yazdığı bir hikayede figüran değil, kendi hayatının başrolü olacaktı. Ve ertesi sabah, güneş biraz daha parlak doğdu. Zehra'nın gözlerinde bir umut, yüzünde yıllar sonra gelen gerçek bir gülümseme vardı. Artık içindeki kadın uyanmıştı ve o kadın susmak değil, yaşamak istiyordu.